Bağışıklık güçlendirmenin altın bir formülü tek başına bir şekilde ilaçla ya da bir formülle gözükmüyor ama onu bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Yine yapılan birçok çalışma gösteriyor ki iyi uyku, doğru beslenme, egzersiz ve stresten uzak kalmak bağışıklığı güçlendirebilmekte ve bunu doğru yapan kişilerin de hastalığa, çeşitli hastalıklara, sadece korona için değil bu, yakalanma yüzdelerini düşürmektedir. Sentetik vitaminler burada çok sorulan, yine e, ağızdan alınan vitaminler çok sorulan bir şeydir. Bunlarla ilgili de kesin bir veri bulunmamaktadır. Dolayısıyla yenilen, içilen şeylerle alınan vitaminleri e, karşılayacak bir sentetik vitamin söz konusu olmayacağı için dengeli e, beslenme ile bu vitamin ihtiyacının karşılanması, ayrıca geri kalan hayatın düzenlenmesinde de yaşam e, kalitesinin sağlanması bakımından doğru yaşanması gerekmektedir.